Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugünün en önemli gündem maddesi enflasyonla hemen başlayalım. Kısa bir yayın olacak çünkü burada böyle çok fazla yayın açılacak gibi. Akşamleyin fed toplantısı kararı falan da geliyor. O yüzden birazcık daha e, hareketli bir gündemle karşı karşıyayız. Kripto alanında başka işler oluyor, diğer taraftan başka işler oluyor. Size meme coin denilen, shitcoin denilenlerde dolandırıcılıklar oluyor falan, böyle karışık bir piyasa. Ama Türkiye anlamında en önemli verilerden bir tanesi olan Ekim ayı enflasyonu geldi. Ee, bir güzel bir işbirliği için Midas'la görüşmedeydik. Ee, get midas nokta com'a girerseniz de hepsini zaten göreceksiniz ama çok güzel podcastlere başlıyorum. Pazartesi ve cuma olmak üzere Beste Uyanık'la açılış zili olarak sizlerle linki de paylaşacağım. Bence bir an evvel e, benim podcastlerim başlamadan önce üye olursanız nerelerde ne gibi yatırımlar size fayda sağlayabilir, bunların hepsine bakacağız. Ama yatırımdan çok ben değerlendirme diyorum. Paralarımızı değerlendirmek için gelişmiş ülkelerde bakalım neler yapabiliriz, görüşece-, göreceğiz. Yatırım e, tarzımız, yatırım yapma alışkanlığımız ne kadar arttıkça da daha iyi paramızı konumlandıracağız ve çok güzel şeyler gerçekleşecek. Enflasyonla devam edelim. on dokuz virgül seksen dokuz oldu. on dokuz virgül elli sekizden arttı. iki virgül otuz dokuzluk bir artış var. Türkçesiyle enflasyon çatır çatır artıyor. Faizin e, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun normalde reel enflasyonla işte e, enflasyonla reel faiz arasında mutlaka iki puanlık bir fark tutacağız dediği, anladığım kadarıyla aşağı yönlü bir farkla e, sağlanıyormuş gibi gözüküyor. Bu da tabii ki ne oluyor? E, her zaman ve her yerde enflasyonun doları etkilediği gibi, de, dolar kuru bu gibi haberlerden kötü etkilendiği gibi artışını sürdürüyor. dokuz altmış dokuza tekrar geri çıktı ama biliyorsunuz bunun tepesi dokuz seksen. O yüzden dokuz sekseni aştığı andan itibaren bizim için alarm çanları çalmaya başlayacak. Altına baktığımız zaman altın bugün fed toplantısını bekliyor. Ekonomistlerin beklentisine göre fed e, tahvil alımlarını da azaltmaya gidecek ama tarım dışı istihdamlarda falan istediklerini almadılar. O yüzden ben e, pas geçme böyle, yani pas geçebilir ama inanılmaz bir sözlü yönlendirmeye de gidebilir. O yüzden hareketli. Baktığınız zaman Ethereum e, Air Tag şeyine girdi, e, güncellemesine girdi ve all time high geldi cuma, çarş-, çarşamba günü. Cü-, e, güncellemeye girmişti. Ölçeklenebilirlik problemi ve gibi böyle şeylerle. E, ve cuma günü de all time high geldi. Tekrar bir all time high yaptı. E, çünkü Ethereum'da çok ciddi güzel hareketlilikler var ve Ethereum iki sıfır ve Beacon Chain dediğimiz işaret zincirini, yani Ethereum'u bir adım daha ileriye götürebilecek olan şeylerle ilgili ve Ethereum iki sıfırın başlangıcıyla ilgili güzel şeyler var.
Diğer taraftan Taproot güncellemesi de Bitcoin özelinde geliyor. on beş Kasım'da o gelecek. on beş Kasım inanılmaz kritik bir eşik. Çünkü bu iki bin on yediden bu yana gelen en önemli, e, güncellemelerden bir tanesi ve bu güncelleme geldiğinde şu anda devletler nasıl işte şeyleri görmeye başladılar, değil mi? Cüzdanları nereden nereye gidiyor, nereden nereye geliyor falan bunları görmeye başladılar. Bunları göremesinler diye birazcık daha gizli, birazcık daha kişiye özel, o Bitcoin'in ilk macerası başladığındaki o otantik haline döndürmek için bu Taproot güncellemesi çok önemli. iki bin on yediden beridir geliyor ve, e, bu güncelleme eğer iyi giderse, ki gidecek, yedi yüz dokuz bininci blokta bu gerçekleşecek. Eğer bu olursa Bitcoin'de bir sıçrama tekrar gelebilir. yetmiş iki bin dolarları görme ihtimalimiz sert var. Eğer güzel bir hacimle gelirse, ki balinalar da bu Taproot'un peşinde, on beş Kasım'dan itibaren aralığın birine kadar inanılmaz şeyler gerçekleşecek. Solana'da üç yüz elli doları bekliyordum. Oraya doğru gidiyor. Ripple sadece ucuz kaldı. Merak etmeyin, Ripple S E C'i halletmeden maalesef artması beklenmiyor. O yüzden de çok da böyle bir hayallere kapılmamak lazım. Metaverse coinlerde yine artışlar var. Onlar güzel gidiyorlar. Mana bir ara bir düştü ama sonra kendini toplayacaklar. Mana, Sand, T L M falan. Ee, yorum alabilir miyim? Ripple ve Stellar birbirleriyle bağlantılılardır. O yüzden hani, e, biri düştüğünde diğerini de aşağıya doğru çeker. Shible Doge anlamında şimdi tekrar bir şilleme, bir hareketlenme gelebilir. E, belli yerlerde de listelenmeleri söz konusu. Ama S H I B'in böyle bu Bitcoin'i rekora giderken yine kullanıldığını düşünüyorum.